Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanlışlıkla oyuna başladı arkadaşım. Hasan, onunla beraber oynayacaktık. Tokat atma cezalı maç yapacağız. İşte. Erken. Şimdi yanımda arkadaşım Hasan var, söylemiştim. Nasılsın Hasan?
İyi.
Tokat atma cezalı oynayacağız biliyorsun.
Pek sayılmaz.
Neden? Öyle belirledik ama değiştirmek yok.
Ya daha kötü bir ceza oğlum. Tokat atmaca ne?
Sert atacağız ama. Tamam mı?
Öyle değil.
Öyle. Tamam mı?
Şey olsun ha.
Ne? Ya öyle belirledik ya.
25 lira.
Günde 5 lira mı?
25 lira borç.
Oo yok öyle, kumara giriyor lan o.
Evet.
Dur şöyle bırakayım ben hemen temizle. Tokat. Para gibi işler yok, tamam mı?
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Bak.
Bizim Berk golü kaçırıyor.
Saçma oldu.
Neden?
Bizim Berk golü kaçırıyor mu?
Golü her zaman kaçırıyorum da ondan. Sen futbolu bilmiyorsun zaten.
Oğlum gol atıyorum diyor ama anlamıyor ki bu. Sen ne gol attın? Sen bir gol bile atamıyorsun. Şaka şaka atıyorsun.
<laughs> Bunu oynayıp sana vereceğim. Sen bakalım kaçıncıda yanacağım. Daha hiç yanmadım. En fazla yanan tokat yiyor. Tamam, şimdi sen oynayacaksın. İki bölüm.
Evet.
İki bölüm sadece. 38 lan. Ne yaptın koltuğu? Kendi
Geç şunları.
Falso at bence. Yok ya, yok artık. Sağ taraftan at kanka. Pas verdi. Sala.
İyi.
Atamıyorsun çizgiye kadar.
Bırak.
Aa geçti. Tokat yiyorsun. Hadi hadi kalk.
Of ya.
Sesini duyacaksınız şu an.
Allah.
Bilerek atmadım.
<laughs> Aynen.
Var ya, bilerek atsaydım. Pas mı verdin gene?
Galiba.
Şut çek. Ya sen kalecinin üzerine çekeceğim. Bir tane daha geliyor.
Ya oğlum.
Ya dur, ben oynamadım doğru. Şimdi ben de. Ben kaçta yanarsam.
Ve.
Dur sen de şimdi. Geçersen bile benim deneme hakkım olacak.
Al şunu.
Hızlı yapman lazım biraz. Çok hızlı değil. Şimdi sıra bende. Bak kalp bitiyor yalnız.
Öf oğlum. Kalp mi?
Ana! Bir tane daha kaleci çıktı. Na, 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 na.
Ya oğlum ya.
Na. Dur bir tane daha oyna. Tamam tamam. İzin veriyorum bak. Bu da senden, benden sana hediye olsun. Transfer olacağız bu arada galiba.
Ana.
Şimdi hadi geç geç.
Kırmızı kart mı?
Hayır rakip hadi. Kalecinin üzerine mi vurmaya çalışıyorsun?
Kalecinin kafasına atayım mı? <laughs>
Hayır. Ve Berk atar ve tokat yapıştır.
Ya oğlum.
Dur sesini duysunlar. Hemen.
Dur dur. Oh.
Dur bak gene kalecimiz çıkmış lan.
Kaleci nasıl çıkıyor oğlum?
Çıkabiliyor. Son dakikaysa eğer gol atmak için. Kaleciyle attık.
Ne güzel.
<laughs>
<laughs> Dans ediyor ya.
Şimdi 40. bölüm. Bundan sonra ben yanmadığım için
Sakın bölüm var. Ben. Öf be.
açayım şuraya. <laughs> Şaka şaka. Hadi. Ben şöyle çıkartacağım mecbur. Derereret. Barcelona'yı yendik. Yanana kadar bende. Ve transfer oluyoruz. Granada'yı mı olsam Zaragoza'yı mı? İkisi de çok güçlü değil. Aa, Zaragoza mı Granada mı?
Zaragoza.
Bak var ya aynı düşünceyi düşünmüşüz çak.
Bence tamam.
Ve Zaragoza'ya geldik.
Zaragoza ile mi yapacağız?
Evet İspanya gene. Biz Zaragoza'yız. Ve o güçlü takım Villarreal geldi. Şimdi bak. Benim pas kontrolüm çok iyi. Yani bu oyunda. Bak atarım yani. Bak bak bak. Yanana kadar ben şu an 5, bu 4. bölümü. 4'e kadar hiç yanmadığım için. Benim kadar yapman gerekiyor, tamam mı Hasan?
Ya oğlum.
Mecbur. Öyle kurmadık mı?
Cezalı kırdım.
Al şimdi sen de 4 kere yanmadan geçmen lazım. Gittiğin yere koşuyor. Bak şuraya atmanı tavsiye ederim de çok yere attım. Şimdi şılabı sen yiyorsun gene.
Niye oğlum? Sen ne yapamadın?
Ama 4 bölüm geçmen lazım. 4 bölüm yaptım ya ben. Hadi.
Bu sefer acımadı.
He, çünkü yaptığım için. Lan nereye atayım? Bak şöyle pas vereyim. Gördün mü atışı? Garibanım.
Ha.
Şöyle, hadi. Evet, kontrol. Mal gibi bir yer atış. Bir kere geçersen eğer, geçemezsen devam ediyor. Yalnız can dolana kadar geçememek de var. Gel şimdi. Can dolana kadar geçemezsek bir dahaki bölüme artık.
Düşünmeniz zor biraz.
Hadi hadi. Bak geri oynayacağım olmaz. Geri atmaya şey olsa. Bak atıyorum. Atıyorum. Attım. Evet, şaplak geliyor.
Çok saçma.
Tamam tamam.
Oh.
Sert miydi?
Pek sayılmaz.
Ben devam ediyorum. Buna da vurmak yaramıyor ha.
Aynen.
Elç, elç, elç. Atar mıyım oraya?
Yok.
Yalnız bir bölüm geçmiş sayılmıyor. Bildiğin gibi.
Kuş beyni.
Kuş beyni sensin asıl. Söyle titreşiyor. Hop. Lan ne offside? Offside miydi lan o? Bir daha bir daha. İki hakkımız olacak, tamam mı?
İyi.
Değiştirdim. İki hakkımız olacak. Ama sıra bende olduğu için eğer bunu geçersem tokat sırası bende.
Aynen.
Ama geçemeyeceğim gibi duruyor. Çünkü pozisyonları berbat ötesi veriyor. Atar mıyım? Atar mıyım?
Atmazsın.
Daha bana hiç tokat atamadım. Yüzümde hiç acı yok. Senin acıyor mu?
Biraz.
Şaka, tamam atmayacağım. Sert atmayacağım.
Ya ya.
Hadi devam. Şimdi
Bunlar duyuluyor mu?
duyuyor mudur bilmiyorum. Facecam yapmaya çalışırım olabildiğince.
Duyanlar yazsın. Duyamayabilirsiniz.
Evet. %100 duyamazlar bence.
Duyabilir misiniz bilmiyoruz.
Bence duyamazlar. Sence?
Bence duyarlar.
Sen benim inadıma baş hep beni tutmuyorsun yani. Hiçbir konuda Hasan.
Ben neredeyse hiçbir şeyi tutmuyorum.
Hep tersine.
Evet.
Bak bak gole bak.
Ya çok iyi.
Hey, yani hak daha vardı. Hatırlıyor musun?
Ha.
Baksana. Şöyle atayım işte. Aynen. Bak açmış geçme 106. 36 olsaydı daha iyiydi o. Sence? Bilmiyorsun çünkü.
Tamam ben de. Ben de.
Hayır. Mustafa'yım ben. Nereye atayım?
Şu kalp ne işe yarıyor?
Bu bittiğini gösteriyor. Eğer bak bu biterse videoyu bitireceğiz zaten kalp bitince.
Evet.
Diğer kanalıma çekmedim buna. Bir kanal, diğer öbür kanalımla derken gol. Al sana vereyim. Bir tane yandım mı gidersin. Ben 4 bölüm geçtiğim için.
Vallahi çok kötü korkuyorum. Vallahi çok kötü korkuyorum.
Çünkü eğer yapamazsan tokat. O en zor bölüm var ya. Benim bir artık geçiyorum bildiğim için.
Nasıl? Ya.
Şimdi biraz daha sert atacağım. Şimdi evet. Ya yok ya atacağım.
Ya abi.
Abi bitireceğiz zaten sonra. Ya şu kalp bitecek.
Allahu Ekber.
Tamam şaka yapıyorum şaka.
<laughs>
Şimdi.
Bitir bitir.
Çok aşığım çok. <laughs>
Kime aşıksın lan?
Lan şarkı var ya öyle.
Kime aşıksın?
Bilmiyor musun?
Söyle.
Lan bilmiyorum, göstereyim.
Sus lan.
İstersen göstereyim.
Sus. Kime? Eniştem söz ediyordu.
Vallahi değil.
Sus. Söyle.
Vallahi değil. Vallahi değil.
Söyle bak yüzünde ya yüzün kızardı.
Vallahi <laughs> söylemiştim o zaman.
Vallahi bak yüzün.
Ama şarkı var öyle.
Yüzün kızardı.
Vallahi var.
Tamam. Ama vallahi yüzün kızardı. Ceylin'e mi?
Tamam doğru. Ne?
Ceylin'e mi?
Başka bir sınıftan ama söylemem, ana sınıfında da vardı. Söylemem, ada biliyor mesela.
Ha, demek oydu.
Kim? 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 Söyle.
Ha.
Söyle, bilmiyorsun.
Sen Minecraft oynuyor musun?
Oynamıyorum. Eskiden oynadım.
Ha, demek ki o değilmiş.
Kim? O ona aşıktı.
Şu an
Minecraft'ta seni seviyorum ada diye mi ne yazmış.
aynen.
Çok. Lan o erkek ama.
Kimseye söylemedim. Aynen. Kimseye söyleme demişti bana.
Ben söyleyeceğim.
Ver bende.
<laughs> <laughs>
Oğlum kaç defa yaptın ama ya, ver.
Benim tabletim. Benim tabletim kardeşim, izin vermiyorum.
Heh. İnşallah hepsi biter. Buradan kurtulman imkansız gibi gözüküyor dediğim.
Dırıt dırıt. Dırıt dırıt.
Bilmiyorum.
Bunu atmam lazım çünkü o kadar geldim. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.